Monarosa, siyah güller, ak güller, Gavin'in gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah ah senin yüzünden kana batacak. siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur ihri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereyi, perdeleri çek. Monara seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anna Monara ben bir deliyim. Açma pencereyi, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa, bir nişan yüzüğü bir kapı sesi seni hatırlatıyor her zaman bana zeytin ağaçları söğüt gölgesi zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur bir mumun altında bekleyen rüzgar ışıksız ruhumu sallar durur Sambaklar en ıssız yerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor mu ona? Saat 12'dir. Söndü lamba. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ede de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşlar. Konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelken. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başar. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler için yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş düğüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı gece güne altın bilezikler, o ok kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyminin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller,